Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Kazan için herkese selamlar. Oppo A doksan bir ile Xiaomi Redmi Note dokuz Pro karşılaştırma yapacağım. RAM'idir, hızıdır, kaç çekirdekli hepsini size göstereceğim. Öncelikle aynı boyutta hemen hemen. Tabi Redmi Note dokuz Pro biraz daha kalın. Gördüğünüz gibi kalınlığı. Oppo ince bir telefon. Şöyle. Arka kapağı mikadır. Isıtmak ile hani cam değildir. Çizilmelere, darbelere karşı dayanıklı. Tabi Xiaomi'de çizgilere karşı dayanıklı ama darbelere karşı o kadar dayanıklı değil. Çünkü kırılabilir bir arka kamerası var. Genelde hep arka kameradan şikayet ediyorlar bunu. altmış dört megapiksel kamerası, dört tane kamerası var. Tabi aynı şekilde şeyde de A serisi bir kamera var. dört tane kamera, iki tane kamera merceği büyük ve iki tane kamera ufak. Parmak izi Xiaomi Redmi Note dokuz Pro'da sağ tarafta, şurada power tuşunun üzerine yapmışlar. Güzel. Oppo'da ise parmak izi sensörü ekranın üzerinde. Bu A serisi A yetmiş ve A doksan gibi. Daha sonra hemen bir çekirdek şeyine bakalım. Cihaz hızlı, altı gigabayt RAM'i var. Dediğim gibi yüz yirmi sekiz gigabayt ve altmış dört gigabayta kadar destekleyebilir bir hafıza şey mevcut. Android sürümüdür. Tüm özelliklerinde dediğim gibi iki bin yirmi çıkışlı on bir nokta iki M I Global Snapdragon işlemci var üstünde. altı gigabayt RAM, sekiz çekirdekli, dört nokta on dört çekirdek sürümüyle mevcut. Sonra kameralar olsun. Oppo'da ise Oppo sekiz çekirdekli ve sekiz gigabayt RAM'i var. Bundan daha sonra hemen sekiz gigabayt RAM var. Dediğim gibi Android sürümü on. ColorOS sürümü ile V yedi nokta bir şeyde Oppo A doksan bir ana band ve çekirdek sürümü. Tek sim kart takabiliyorsunuz. Tabi, tabi Xiaomi'de çift sim kart takabiliyorsunuz. İşlemci sekiz çekirdekli dediğim gibi. Hız olarak mükemmel bu da. Kamera olarak kamera olarak da çok canlı Oppo. Tabi bir şeye de bakalım. Xiaomi de kamera üzerinde bayağı bir tutuluyor. Peki burada altmış dört megapiksel portre modu. Bundan aynı portre modu mevcut.
Yani ikisi de aynı hemen hemen şey boyutunda. Hız olarak da güzel. İkisi de oyun için mükemmel bir telefon. Tabi. Hepsini Op, ama Xiaomi batarya konusunda biraz kendisini daha aşmış. Oppo'da gördüğünüz gibi zaten kalınlıkta ve şeyde ağırlıkta da mevcuttur. İki telefonu öneririm size. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.